Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Backroom, Escape the Backrooms'un üçüncü bölümüyle beraber karşınızdayım. Hoş geldin lan.
Hoş bulduk.
Kimlik göster. <laughs> Kimlik göster.
Şş, dur bakayım, dur bakayım abi, ne iş, ne iş?
Oha, ne oluyor lan? O nasıl bir kimlik lan öyle?
Ne?
Parlıyor.
Ö- Tabii oğlum, benimki ışıklı ışık Game Pass aldım ben, sen bilmiyorsun.
<laughs> Bir dakika lan.
Burada bir Ee, vay vay.
Bir bekleyeydin keşke. Neyse birazcık sesi kısayım çünkü bir önceki videolarda.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum ne? Burası neresi lan? O ne lan?
Ne baksana Meg'in, baksana
Akın. What the fuck? Bu ne lan?
E, ekranı bir değişik ha.
Oo, ne oluyor lan öyle?
Benim görüş alanı yüz yirmide olduğu için mi öyle acaba?
Yok ha, cidden böyle değişik bir ekranı var. Burayı açmak için büyük ihtimalle K-card veya göz okutma gibi bir şey lazım o zaman.
Aga puzzle bu, puzzle.
Puzzle olduğunu ben de anladım aga. Puzzle'ı çözmemiz lazım demek ki o koskocaman yerde.
L bir L D Security Terminal ne yapmamız gerekiyormuş ki burada?
Gel bakalım bir etrafa.
F L X diyor. X diyor. X D H L diyor. Allah Allah.
K-card'ımı sokarsam bir şey olur mu? Olmuyor. Şu ne lan, dinamit mi? Çok büyük dinamitmiş ya. Ulan yangın söndürücü dinamit sandım. Bak şurada bir şey var.
Oğlum şey, şey o ne lan?
Bilmiyorum ki.
Ne oldu? Bastın mı?
Yok, basılmıyor.
Işık lan bu, ışık.
Mete.
Lan yaptın mı?
Ee, oğlum ilk defa kafamı kullandım lan. Gir gir. Bu ne?
Burada bir tane daha bir şey var. Oğlum el fenerini bari bana at lan onu yaparken. Burası çok karanlık.
Ha, al sana, al sana ışık. Abin işini biliyor bak.
<laughs>
Oğlum Backrooms değil mi lan bura?
Oğlum direkt, zaten Backrooms'tayız. Burası sadece şey, sıfırıncı level değil mi?
Kapı eksi seviye sıfır.
Bilgisayarla, evet sıfırıncı seviye.
Seviye sıfır. Seviye sıfır bir satış mağazasının arka odalarını andıran ve doğrusu olmayan bir mekandır. Seviye sıfırdaki tüm odalar tek.
Evet birinci kapıdan geldik.
Birinci kapının şeyi yok şimdi.
Neyi yok?
Burada şey var ya. Paneli. He, paneli senin de gelmen gerekiyor. Ben de diyorum.
He. Bak bir dakika bir dakika bak. Işıkta kal diyor bak burası.
Tamam.
Ananı s-
Ananı satayım Mete.
<laughs> Lan nereye gidiyorsun? Oğlum çok karanlık lan, senin ışık olmadan hiçbir şey gözükmüyor. E ama yani yeter artık.
Koş. Mete koş.
Nereye koşayım lan? Oğlum bu şey değil mi? Roblox'ta oynarken senin...
Oo, görüyor musun?
Lan.
Bu ne lan bu?
Oğlum Akın, ben burayı hatırlıyorum.
He.
Buradaki yaratık şey değil miydi? Ses çıkınca gelmiyor muydu? Yoksa...
Ses çıkarınca değil ya.
O zaman ben yanlış hatırlıyorum.
Bekle bekle. Bu kapatsın tekrardan. Öleceğim.
Ben öldüm. Ay kafana tüküreyim ama ya.
Vermesin senin.
<laughs> Senin vermesi asıl yabancı.
Allah belanı vermesin senin.
<laughs>
Senin Allah belanı vermesin.
Adam bela okuyor ya. Bela okuma lan. <laughs>
Bela okumayayım mı? Ya yürü git işine ya.
Çete yazıyor bir de ya. Aa kazandık lan. Bana.
Oğlum.
Neredeyim lan ben? He. Şükret lan bana Station Fun diyor.
Ama fana girelim bence.
İstasyon oradaymış be.
<laughs> Eğlenceye gidelim. Ben bu eğlencenin neresi olduğunu çok iyi biliyorum.
Aga yok ya ben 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 çok
Lan gel şuraya, ben bu eğlencenin ne olacağını çok iyi biliyorum. O neydi lan öyle? Lan.
zıplaya zıplaya geliyor gibi bir de.
Oğlum o fan tarafında bir tane yaratık vardı gülümseyen. Aha arkamızdan geliyor.
Bana kuvvet kimyam lazım.
O canavar arkamızdan geliyor lan benim demin şey yapan.
Mete harbi geliyor lan Mete bas. Mete
Ben sana dedim geliyor diye.
Mete geliyor gir gir.
<laughs> Son anda kurtulduk. Evet akın, son anda kurtulduk.
Heh. Ya kafana göre kafana göre eğlence yaşarsan olacağı olur.
Ama eğlence tarafına gidemiyormuşuz zaten galiba. O canavar yüzüne.
Ha.
Yani istasyon doğru tarafmış. Tren istasyonu falan mı bu la? Ne istasyonu?
Bilmiyorum.
Ben demin giderken el feneri buldum yan yerde.
Ha vardı. Bu ne lan? West Substation.
Oo elektrik.
Ne, ne oldu lan? Kapı mı açıldı lan? Ha.
Oğlum elektrik teçhizatı yaptırıyor lan bize Backrooms. Akın sana bir soru soracağım.
Yapalım aga.
Sana bir soru soracağım Akın.
He. Şalteri indiremiyoruz mu?
Sence sence Backrooms'a aylık ne kadar elektrik faturası geliyordur?
He. Aga onlar vergi kaçakçılığı yapıyor ben eminim.
<laughs> O vallahi yapıyorlardır.
Işık tut, ışık tut, göremiyorum, ışık tut.
Tutuyorum lan.
Backrooms vergi kaçakçısı.
Aşağı. Göremiyorum Mete. Doğru düzgün dur amına.
<laughs> Doğru tutuyorum ya.
He.
At.
Seni tutacağın işin anasını belliyim.
<laughs> Ya benim kardeşim, benden güzel ışık tutabilen birini bulamazsın sen bu dünyada, anlıyor musun? Git Ömer'e tuttur çok istiyorsan.
Oğlum. Oğlum taşa koysam şey daha düzgün durur ama.
E git Ömer'e tuttur lan ışığı o zaman. Allah Allah. Ömer sanki benden daha güzel tutacak.
Ömer çöksün, e, sakso çeksin.
<laughs> Bence de. Ömer'i bulduruyoruz oğlum. Ö- Ömer yorumlara çok kötü şeyler yazacak.
Ne, ne? Biz hala videodayız değil mi? Küfür ediyoruz ha nasıl satayım.
E ben sana derim edebilirsin diye.
Oğlum bu bura ne? Bu, bura ne? O ne lan?
Ne ne?
He mikroskopmuş, ben de yarra dildoya benzettim dildoya.
<laughs> Ya senin kafana tüküreyim ben.
Bu ne abi? O enerji barı. Aa ben aldım.
Bir dakika şimdi yanımda dur bir.
Aa ben aldım.
Yanımda dur lan. Arkadaşlar bu bölüm birazcık fazla uzun oldu.
Heh.
Fazla boş yaptık. O yüzden bu bölümü burada bitiriyorum ve bir sonraki bölümde buradan devamımızı edeceğiz. <laughs> Ve Akın'ın yine twerkleriyle bitiriyoruz ilk video gibi. Neyse arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Like, yorum atmayı unutmayın ve bay bay.